Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Oo çocuklar, sevimli aslancığımızla neler yapacağız neler. Hadi bakalım. Bir rakamı olan balonları patlatıyoruz. Bir, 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 bir. Gel bakalım, yeşilde bir var. Mavide bir var. Bir. Çok az kaldı çocuklar. Bir, bir, bir. Sona yaklaşıyoruz ve bir. Aferin bize. Bir rakamı olan balonları aldık, yakaladık. Bir kuş. Süper. Devam edelim bakalım minik aslancıkla neler yapacağız neler. Farklı olanı seçelim. Sevgili çocuklar, burada dört tane helikopter var. Bu helikopterlerden hangisi farklı? Evet, doğru bildiniz. Tabii ki sarı olan. Üç tanesi kırmızı, bir tanesi sarı. Farklı olan sarıdır. Yolumuza devam ediyoruz. Minik aslancık koş bakalım. Uh-oh. Hediyemizi alalım. Moru mu alsak, kırmızıyı mı alsak, maviyi mi alsak? Maviyi istiyorum ben. Bakalım içinden ne çıkacak? Uh-oh, balonlar çıktı ve bir tane ördekçik çıktı çocuklar. Can simidi. Harika. Aslancık yola devam ediyor. Karşıt nesneleri eşleştir. Çocuklar, karşıt demek birbirinin zıttı, yani tersi demek. Hadi beraber yapalım. Açık, kapalı. Uh-oh, işte oldu. Hemen bakıyorum. Sol, sağ. Evet, onları da yaptık. Harikayız. Sıcak, soğuk. Süper. Ve son olarak şu ikisi kaldı. Üzgün, mutlu. Harika. Hepsini eşleştirdik. Bunlar zıt anlamlı kelimelerdir. Yola devam edelim.
Aslancığım uçtu uçtu ve sıradakine geldi. En uzun olanını seç. Sevgili çocuklar, bu görmüş olduğunuz kamışlardan hangisi en uzun? Hemen bakıyorum. Kısa, biraz daha ondan uzun, biraz daha uzun ve en uzunu işte bu, öyle değil mi? Diğerlerine göre en uzun olan kamış işte bu. Siz de doğru yaptınız, harikasınız. Koş aslancık koş. Hediyeyi alma zamanı. Az önce mavi almıştık. Bu sefer de moru alalım. Açıl bakalım kutucuk, balonlar ve sonrasında kırmızı oyuncak bir arabamız oldu. Süper. Kaykaya binen aslancığım devam ediyor yoluna. Oo, yedi rakamı. Çocuklar, bu görmüş olduğumuz sayının adı yedi. yedi rakamına dokunalım. yedi. yedi. Siz de tekrarlayın lütfen. yedi. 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 Bakıyorum. yedi. Çok az kaldı bitirmemize. yedi. yedi. Evet, süper. yedi rakamlarının olduğu balonları topladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ördek. Harikayız. Aslancığımıza çok güzel yardım ediyoruz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım, resmi tamamla. Sevgili çocuklar, eksik olan parçaları tamamlamamız gerekiyor. Bu görmüş olduğumuz bir keçi. Keçinin ayakları nerede? İşte burada. Süper. Kale. Kalenin alt kısmı işte buradasın. Harika. Hamburgerin üstü burada. Peki altı nerede? O da burada. Ve bu da bir nedir? Denizaltı, öyle değil mi çocuklar? Mavi bir denizaltı. Aa, balonlara bakar mısınız? Oo, çocuklar, popit geldi. Popiti patlatmaya hazır mısınız? Ama bir taraftan da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane mor. Devam edelim. Sıra geldi mavilere. Hep beraber sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yeşillere geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sarı renk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sıra geldi pembeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve bir tane daha yeşilim var. Bu rengin adına da bir su yeşili deriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Harikayız. Yola devam edelim.
Hayvanları bebekleriyle eşleştirelim. Aa çocuklar, şunların sevimliliğine bakar mısınız? Bu görmüş olduğunuz bir su aygırı. Diğer bir ismi hipopotam. Evet, atın yavrusunun adı Tay'dır. İşte ikisini de eşleştirdim. At yavrusu Tay. Bu bir tavşan. Tavşanı küçük yavrusuyla eşleştirelim. Ve son olarak zebra. Zebrayı da yavrusuyla eşleştirdim ve onları kavuşturdum. Harikayız. Devam ediyoruz. Bakalım karşımıza ne çıkacak? Oo, farklı olanı bulalım. Çocuklar, bu görmüş olduğumuz sebzemizin adı ne? Hadi söyleyin. Evet, bu bir havuç. Havuç göz sağlığımız için çok faydalıdır. Mutlaka tüketmemiz gerekir. Peki bunlardan hangisi farklı? Bu mu? Hayır tabii ki. Peki bu mu? Yo, o da aynı diğerleriyle. Ya bu? Hayır. Çocuklar, üç tane havucun yeşil renkli sapı var ama bunun yeşil renkli sapı yok. Farklı olan işte bu. Ve ne yapıyoruz? Yolumuza tabii ki devam ediyoruz. Koş aslancık koş. Aa çocuklar, çıkartma toplayacağız. Çok güzel. Ay, hangisini seçsem acaba, bakıyorum. Şu görmüş olduğum elma çok sevimli. Elmamı aldım. Ve ne yapalım? Yine devam. Renkleri sırala. Çocuklar, görmüş olduğumuz nesnelerin rengi hangisi ise uygun sepete onu ekleyelim, eşleştirelim. Flamingoyu pembeye, mango sarıdır, sarıya, mürdüm eriği mordur, mor sepete ve burada da yine ne var? Sarı bir araba var. Harikayız. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.